Merhaba arkadaşlar. Bugün şifa deposu sebze ile tavuğu bir araya getirip güzel bir ta- sebzeli tavuk çorbası hazırladım. Siz sevdiğiniz sebzeleri kullanabilirsiniz. Brokoli, kabak, yani ne seviyorsanız. Ben bu esnada patates, havuç, kereviz ve soğan kullandım. Soğan zaten her türlü kullanmamız gerekiyor. Ben bir tane küçüklerinden havuç, patates, bir parça da kereviz, yarım da soğan kullandım. Bu hazırladığım çorba dört ila beş kişiye kadar yeterli gelecektir en fazla diyorum. Tüm sebzelerim kabuklarını soyup yıkadım, getirdim ve tenceremin içerisine gördüğünüz şekilde gelişi güzel doğruyorum. Bu esnada benim evde iki tane kemikli pirzola vardı. Ama sizler kalça but da kullanabilirsiniz bir tane ya da kemikli göğüs de kullanabilirsiniz. Bu size kalmış tamamen ama çok fazla tavuk, çok fazla sebzeyle boğmayın. Hele sebzesini aşırı öne çıkartmayın. Biraz tadı değişebilir. bir litre suyu döküyorum ve üzerine yarım çay kaşığı kadar zerdeçal ve tuz ilave edip ocağıma alıyorum. Öncelikle kaynamaya başlayınca altını kısıyorum. Bir yirmi yirmi beş dakika yani pişene kadar tavukla sebzeleri birlikte pişiriyorum. Arada bir şöyle kontrol ettim. Daha tavuklarımın tam pişmediğini görünce kapağını kapatıp birazcık daha pişirdim. Toplamda yirmi yirmi beş dakika orta ateşte yeterli geliyor. Tekrar kontrol ettiğimde piştiğini görünce içerisinden tavukları süzüp alıyorum. Bakın kemik falan kalmasın. Şöyle bir kontrol ediyorum. Hiçbir şey yok. Gayet güzel. Suyuyla sebzelerini de blenderdan güzelce pürüzsüz hale gelene kadar çekiyorum. Bu esnada arzu ederseniz üzerine nane, tereyağı da yakabilirsiniz ama ben sadece dereotu eklemeyi tercih ettim. Çorba şu anda ocağın altı yanıyor. Kaynasın birazcık daha, tamamen özleşsin. Ben bir taraftan da tavuğu kemiklerinden ayırıp dittim arkadaşlar. Ve tavuğu da içerisine ekliyorum. Şöyle bir iki taşım daha kaynatıp ocağın altını kapatabilirsiniz. Çok aşırı derecede pişirmeyin. Eğer koyu olursa bu esnada su ilavesi yapabilirsiniz ama benim kattığım su tam ideal geldi. Hiç su falan katmadım. Biraz karabiber ekliyorum. Biraz arzuya göre kırmızı toz biber, nane de katabilirsiniz. Çorbamı hazırlıyorum. Çorbayı kaseye alıyorum ve bu lezzetli çorbayı muhakkak denemenizi tavsiye ediyorum. Hem pratik hem de oldukça lezzetli. Birden ona kadar videonun yorum kısmında da puanlarınızı bekliyorum. Ben üzerine dereotu serperek servis ettim. Arzu ettiğiniz gibi de servis edebilirsiniz. Ramazan boyunca her gün yeni tariflerle sizlerle olacağım. O yüzden abone olup zil sesini açmayı unutmayın. Çok daha güzel, çok daha lezzetli tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.